Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yenilenen Mercedes GLA 200 AMG ile beraberiz.
We pray for better days.
Sizin de bildiğiniz gibi bu sene pandemiden dolayı dijital platformda gerçekleştirildi arkadaşlar bu aracın lansmanı. A serisi ve CLA serisinden bildiğimiz bir tasarım diline sahip bu otomobil. Eski nesline göre uzayan ve genişleyen yeni GLA serisinde birçok teknolojik özellik geldi. Bu yanımızda görmüş olduğunuz yeni nesil GLA'da 1.33 litre hacme sahip bir motor bulunuyor. Fabrika verilerine göre 250 Nm torka sahip ve 153 beygir gücü bulunuyor. 7 ileri vitesli çift kavramalı şanzımanı var. Fabrika verilerine göre 0-100 km hızlanması 8.7 saniye ve maksimum hızı da 210 km bölü saatle sınırlandırılmış. Dış tasarımına bakacak olursak burada şerit takip sensörü bulunuyor. Araçta full LED farlar bulunuyor. Lastiklere baktığımız zaman bu araç AMG olduğu için yine normal CLA 200'lere oranla daha dar yanaklı lastikler kullanılıyor. 235, 50, 19 lastikler var şu anda bu araçta. Arkaya baktığımız zaman da burada iki parçalı stop bulunuyor. Yine burada Mercedes logosuna yer vermişler ve GLA 200'ü de aracın sol tarafına konumlandırmışlar. Alt bölgeye baktığımız zaman iki tane egzoz bulunuyor. Bu egzozlar aslında fake egzoz ama uzaktan baktığınız zaman öyle derin yapmışlar ki bu egzozların fake olduğunu anlayamıyorsunuz. Aracın gerçek egzozuysa şurada tek çıkışa sahip. Elektrikli bir bagaja sahip bu otomobil. Hızının da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Bagaj hacmine baktığımız zaman 235 litrelik bir bagaj hacmi bulunuyor. Arka koltukların yatmasıyla beraber de 1000 litreye yakın bir bagaj hacmine sahip oluyorsunuz bu otomobilde. Şuradan şöyle açtığınız zaman burada tamir kiti ve ilk yardım çantasını da buraya koymuşlar. Ve yine aynı şekilde de şuradan tek tuşla elektrikli olarak bagajı kapatabiliyorsunuz. Şimdi ben aracın içine geçeceğim. İlk arka tarafına bakmak istiyorum. Çünkü bu araç hem uzadı hem genişledi. Aks mesafesi de arttı. Bu nedenle de diz mesafesinin de genişlediğini biliyorum bu araçta. Şimdi ben onu test edeceğim bir.
Şöyle baktığınız zaman gerçekten çok geniş bir diz mesafesi var. Kafa mesafesi de yine buna oranla iyi. Ve burada kullanılan iki parçalı cam tavanda yine çok güzel olmuş. Yalnız bu otomobilde şöyle bir eksiklik olduğunu söyleyebilirim. Kol dayama bulunmuyor araçta. Böyle bir otomobil alsaydım bir kol dayama isterdim. Bu bölgeye baktığınız zaman burada herhangi bir şekilde üfleçlere yer vermemişler. Bu da bence bir eksiklik. Bu araç önden çekişli olmasına rağmen burada bir şaft tüneli var. Bunun sebebi de tabii diğer 4 çeker otomobillerle aynı platformu kullandığı için. Şurada iki tane 5 voltluk Type-C USB bulunuyor. Ama kolçak yok ve burada herhangi bir üfleç yok. Bu bir eksiklik ama diz mesafesi ve kafa mesafesi konusunda çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Arka taraftaki saklama gözlerine bakarsak burada arka taraf için yeterli olabilecek derecede saklama gözlerinin olduğunu da söyleyebilirim. Şuralar alkantara yanılmıyorsam, bunlar da çok şık. Burada bir hoparlör var. Şimdi ön tarafa geçmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi biz bu iç mekanı aslında B serisinden de biliyoruz. Çok benzer B serisine iç mekan. Çok sportif bir direksiyon var. Burada zaten kesik bir direksiyon var. Buradaki parlak krom detaylar bence çok güzel. Burada aracın multimedya tuşları bulunuyor ve burada pedal shift'ler var. Biliyorsunuz zaten diğer videolarımdan da ben bu pedal shift'leri çok seviyorum. Bunun dışında bu araçta M-Lux sistemine sahip olan çok büyük bir multimedya ekranı var. Burada bütün şeklinde zaten multimedya ekranıyla ve öndeki kadranla beraber. Ya bu şöyle düşünüyorum ben bunu. Bu aracı ben alsam ekranımın böyle açıkta olmasını istemem açıkçası. Çünkü bunun birçok sebebi var. Buradan güneş vurduğu zaman özellikle sıcak yaz aylarında şu anda bile sıcak olduğunu söyleyebilirim. Bir de hani oraya odaklanamıyorsunuz. O anlamda bence bu ekranın eksi olduğunu söyleyebilirim. Şu orta bölgeye baktığımız zaman burada bir wireless charge özelliği bulunan bir bölme var. Onun dışında bir tane yine Type-C USB var. Çakmaklık var. Burada bir Mercedes logolu küllük var. Onun dışında da iki tane bardaklık bulunuyor. Bu orta bölgede touchpad bulunuyor. Buradan multimedya ekranını kontrol edebiliyorsunuz. Kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Hani en azından şunu kolunuzu dayamak için, destek almak için kullanıyorsunuz ve buradan rahatlıkla touchpad'den kontrol edebiliyorsunuz. Şurada aracın işte diğer navigasyon, ses açıp kapatma, radyo gibi birçok fonksiyonu bulunuyor. Buradan telefona da bağlanabiliyorsunuz. Saklama gözlerine bakacak olursak bu ortada şöyle bastığınız zaman çift kanatlı bir şekilde açılan gayet derin bir göz bulunuyor. Burada yine Type-C USB'lere yer vermişler. Kapı içlerine baktığınız zaman da buralarda da yine büyük bir şekilde saklama gözlerinin bulunduğunu söyleyebilirim. Bunlar da bence yeterli. Arka taraftan farklı olarak ön taraflarda karbon detaylara yer vermişler. Ve burada elektrikli hafızalı koltukların işte buradan ayarlaması, kaydetme gibi özellikleri yapabiliyorsunuz. Bagaj açma tuşunu da buraya koymuşlar. Bunun dışında burada bir tane gözlük saklama bölmesi var. Normalde artık bu cam tavanlı otomobillerde çok görmeye alışık değiliz bunu. Çok kullanılmıyor. Ancak bu araçta buna da yer vermişler. Çerçeveli bir aynası var. Bu da çerçevesiz olsa sanki daha iyi olurdu gibi. Aracın tavanı açık renkte ve döşemeleri alkantara siyah renkte. Bu tavanda antrezit olduğu zaman gerçekten çok şık olur bence. Tabii ki şunları söylemeden geçemeyeceğim. Baldır dayamalar Baldır dayamaları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve inanılmaz rahat ettiriyor sizi. Şimdi burada biraz önce bahsettiğim bu kapı kollarındaki karbon görünümlü kaplamaları burada da yer vermişler. Bütünlük sağlamış otomobilin içerisine. Bunlar da güzel duruyor. Şimdi ben merak ediyorum bu araç yolda nasıl, konforu nasıl? Önce bir motoruna bakalım, daha sonra da teste çıkalım. Şimdi arkadaşlar, diğer yeni nesil Mercedes'lerde olduğu gibi bu otomobilde yeni bir motorla geldi. Biraz önce de bahsettiğim gibi 1.3 litrelik bu motor Renault ve Nissan Qashqai'de de kullanılıyor. Tabii bu araçta bir farkı var. Burada çok yumuşak, pofuduk bir kapak var. Motor bayağı bir karışık bence. O yüzden çok kurcalamayalım. Tekrar kapatalım şöyle. Bu arada bu otomobilde burada gördüğünüz gibi herhangi bir yalıtım yok. Bunun da tabii birçok sebebi olabilir. Muhtemelen maliyet bunun en büyük sebebi. Ama bence bu Mercedes mühendisleri, Mercedes tasarımcıları şunu da söylüyor olabilir. Bizim motorumuz çok sessiz. Bu nedenle hiçbir şekilde yalıtıma ihtiyaç duymuyoruz. Tabii bunun cevabını da birazdan yol testi sırasında göreceğiz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi sürüş testi yapacağız. Bu araç sıfır bir otomobil. Bu nedenle çok fazla kilometre yaptırmak da istemiyoruz. Öncelikle sana teşekkür etmek istiyoruz. Bu aracı bize tanıtma fırsatı verdiğin için. İstersen sen kendini bir anlat bize. Tanıt bize kendini önce bir. Arkadaşlar da seni bir tanısın.
Evet. Faruk Çetinkaya ben. Otomotiv sektörüyle uğraşıyoruz. GLA'lara ve Mercedes'in yeni araçlarına da çok meraklıyımdır. Ankara'da faaliyet gösteriyoruz. Yeni GLA'larda opsiyon olarak çok fazla özellik var. Ve GLA'ya ekstra Mercedes artık yeni paketler sunmaya başladı. Bu paketlerde premium paket, teknoloji paket, teknoloji plus paket, iç ambiyans aydınlatma, ahşap süsleme vesaire gibi birçok paketleri getirdi. Bu araç da AMG zaten Mercedes'in en dolu donanımlarından birisi. AMG'ye ek opsiyon olarak da ayakla bagaj açıp kapatma, otomatik park sistemi, otomatik fren sistemi, şerit takip yardımcısı, 64 iç ambiyans aydınlatması, Apple CarPlay'i, kablosuz şarj özelliği, Android desteği gibi birçok özelliği var. Progresif paketlere ek olarak çift gösterge paneli var.
Şu gösterge paneli bayağı bir büyük zaten.
Evet, 12.25 gösterge paneli var inç.
MX'in
Aynı zamanda da progresife göre çift ekran var AMG'de.
çok büyük bir ekran ama işte şurada herhangi bir kapamanın olmaması, herhangi bir korumanın olmaması biraz beni tedirgin etmişti açıkçası.
Evet. Hı hı.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben de. Bu araç aslında A serisi ve CLA serisinin üstüne gelmiş bir araç platform olarak.
Tabii. Evet.
Ama şöyle bir farkı var. A serisinden 140 mm B serisinden de 50 mm oturma pozisyonu daha yukarıda ve A sütunları da daha ince A ve B serisine göre.
Hı hı. Hı
Bu nedenle de A serisinde, özellikle A serisinde çok fazla eleştirilen görüşle ilgili kısıtlama bu otomobilde yok.
hı. Hı.
Çok yüksektesiniz zaten. Kompakt bir SUV olmanın verdiği avantajla bir de direkleriniz daha ince olunca size muazzam bir görüş açısı açığa çıkıyor.
Evet. Evet.
O anlamda çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Kısa sürede de konforunun da çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Koltuklar zaten bu baldır dayamalar özellikle çok güzel.
Tabii baldır destekli Alcantara, kırmızı spor dikişleri, dokunmatik kumandadan panelleri, farklı renk uygulamaları, sanki her seferinde farklı bir araca biniyormuş hissiyatı veriyor.
Alkantaralar da çok güzel. Evet. Hı hı. Aynen öyle. Zaten burada ambiyans aydınlatma işini çok iyi yapıyor Mercedes'te.
Çok iyi. Evet, aynen öyle.
Bu buralarda her yerde ambiyans aydınlatma var.
Evet. Evet. Hem hafızalı elektrikli koltukları vesaire artık onların Mercedes zaten hani birçok aracında var. Bu aracın da daha çok teknolojiye artık yenilenen teknolojinin son noktasına geldiğini gösteriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda sesli komut da var bu araçta.
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi şerit takibini deneyeceğiz. Ayarlar kısmından buradan yardımcılara geliyorsunuz. Aktif şerit takip sistemi. Buradan da hassasiyetini seçiyorsunuz. Eğer ikazı seçerseniz de ikazı veriyor. Şuradan hassas seçili zaten şu anda. Mesela bir deneyelim.
Dikkat araç hemen durma pozisyonuna geçti.
Evet. Şu anda beni şeride sokmadı ama. Niye yapmadı bu?
Sen elini bir direksiyondan bırak. Kendisi getirir diye düşünüyorum. Bir gaza bas abi.
Şey ya.
Burada şeridi de okumuyor olabilir ya.
Aynen. Arkadaşlar biraz şu ayarlar menüsünden bahsedelim size. Bunun içerisinde bu yardımcılar sekmesinin içerisinde park, kamera ve park ayarlayabiliyorsunuz. Mercedes'lerde artık bu kamera işini de açtılar ve çok yüksek çözünürlüklü kamera kullanıyorlar.
Evet.
Onun dışında şu araçlar sekmesinin içerisinde de kışlık lastiklerin hız sınırı, işte koltuk ayarları var ve şöyle bir özelliği var bu koltukların. İniş ve biniş yardımcısı özelliği var. Bu yeni gelen AMG'lerde de bu araçta var mı bilmiyorum ama şöyle bir özellik var ilave olarak.
Var.
Siz diyelim ki uzun yolda gidiyorsunuz ve çok fazla direksiyonda kalmanın vermiş olduğu hani bir vücutta bu ağırlık, yorgunluk var ya. İşte bunu engellemek için koltuklarda bir titreşim mekanizması var.
Hı hı.
Bu titreşim mekanizması da sizin kılcal kan dolaşımınızı arttırıp sizi aslında bir nebze rahatlatmaya çalışıyor. Bu da mesela çok güzel bir özellik. Şurada bildiğim kadarıyla 64 ambiyans aydınlatma rengi var.
Şuradan istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Buradan bir sürü renk ayarı var. Bunları seçebiliyorsunuz dilediğiniz gibi. Bunun dışında tekrardan ayarlar kısmına geldiğimiz zaman burada hızlı erişim, ESP, ondan sonra şerit takibi, buradan ayarlayacağınız sekmeler bulunuyor. Burayı da hızlı erişim olarak koymuşlar. Bu da güzel olmuş. Sistem sekmesinin içerisinde burada stiller ve görüntüler var. Normalde zaten klasik, sportif ve modern olarak 3 tane stil var.
Tabii ekranı çok farklı şekillere yansıtabiliyoruz.
Aynen. Buradan geliyor zaten.
Şu anda da modern bir stili.
Evet.
Sportifteydi. Şimdi moderne geçti.
Moderne geçti. Zaten buranın da hem renkleri değişiyor hem de ekran animasyonları da değişiyor.
Tabii.
Bunlar da gerçekten çok şık.
Tabii. Aynı zamanda AMG'de normal progresif paketlerde Burmester ses sistemi, bunda geliştirilmiş Burmester ses sistemi var.
Aynen.
Arkalarda çift hoparlörler, önde çift hoparlörler.
Şimdi onu deneyemiyoruz maalesef teliften dolayı.
Evet.
Dediğim gibi artık aracı da çok fazla kilometre yaptırmak da istemiyoruz. Çünkü kıyamıyoruz da yani. Bu nedenle de artık yavaş yavaş videoyu da kapatalım. Sana da bir kez daha çok teşekkür ediyorum, bize bu aracı tanıtma fırsatı verdiğin için.
Teşekkür ederiz. Biz de size teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için.
Umarım diğer videolarda da arkadaşlar diğer araçlarını da inceleme fırsatı yakalayacak.
İnşallah en kısa zamanda.
Burası değil. Tamamdır arkadaşlar. Biz şimdi bu videoyu kapatalım ve kapanışta görüşelim tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak da aracın anahtarından bahsedeyim size. Burada bir Mercedes logosu var. Bunu tuşların ortasına koymuşlar. Açma, kapama ve bagajı açma özelliği bulunuyor. Arkasında herhangi bir şekilde logo yok. Bu artık Mercedes'in klasikleşmiş anahtarlarından biri. Bunu da bir güncelleseler bence iyi olur. Bugün elimden geldiğince yine aracı size anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Kendinize iyi bakın.